Seni tam bayraklarlı evle bir bütün olarak alayım. Ne dersin? Olur mu? Aa, neyi kaldırır mısın? Çok güzel çıkacak.
Ee, çocuklarım da onu, şarkılarını bilsinler, onu sevsinler istiyorum. Onun için getirdim.
Müzik e, grubunu gördüm. Onların kullandığı e, müzik aletlerini gördüm. E, işte aldığı ödülleri, plaketleri gördüm. İşte güzel bir geziydi, güzel bir müze. Gezebilirsiniz.
Çocukluğumuzda beri seyrederiz, severiz yani.
Yarın da ölüm yıl dönümü.
Evet, öyleymiş. Tesadüf oldu biraz. <laughs> Evet, oradan geldik böyle.
Ordu'dan geldi. Ee, eserlerini, e, eserlerini severdiniz herhalde.
Hmm, şöyle merak ettiği torunlar tanıtacağız.
Barış Manço e, sadece Türklere değil, Japonlara olsun bütün kültürlere hitap eden ve bütün bir nesle hitap eden bir e, sanatçımız. E, şahsen e, çoğu kişi, yani mesela benim halam e, benim Barış Manço sevdiğimi duyunca çok şaşırmıştı. Çünkü bizim neslimiz pek fazla tanımıyor ya da e, Barış Manço'yu sevebileceğimizi düşünmüyorum. Ama ben çok, e, şahsen çok seviyorum. E, çok değerli bir sanatçımız.
Örnek aldığın özelliği var mı?
Onu evet. Evet. <laughs> Ben de müzik müzik alanında ilerlemek istiyorum. Onun gibi e, olmak istiyorum.
Ben zaten kendim de müzisyenim. Evet, yani meslektaş sayılırız Barış Manço'yla. E, Barış Manço'nun ölümünden sonra iki bin yılında Barış e, Manço Yapım'la da kısa bir süre çalışma fırsatı da bulmuştum Manço Yapım'la. O yüzden böyle çok güzel şeyler hissediyorum. Bugün de oğlumla beraber geldim. Oğlumu getirdim. Onun da bu duyguyu yaşamasını istedim. Vefat ettiği gün, yani cenazesini o kadar iyi hatırlıyorum ki dün gibi geliyor bana. E, A K M'den kalkmıştı ve gerçekten binlerce insan vardı.
İlk, ilk defa geldim buraya babamla. Annem de burada. İşte
Neler hissettin? Nasıl biri sence Barış Manço?
yani güzel biri.
Değil mi?
Ee,
Yani babanın hayatında çok önemli bir yeri olmuş.
evet babamla.
Ee, birçok insan da bugün ziyaret ediyor. Önemli bir iki ziyaret ediyor.
Evet.
Ee, neler gördün peki burada? Neler hissettin? Biraz bahsetmek ister misin?
İşte isterim.
Tabii buyurun.
Şey işte kıyafetlerini gördüm, yüzüklerini gördüm.
Burada olmak beni mutlu hissettirdi. Ben Zonguldak'tan geliyorum buraya. Hani Barış Manço'yu çok tanımam, tanıyamamıştım. Bu müze sayesinde daha çok tanıma fırsatı tanıdım, buldum. Hani gayet hoş bir müze, çok yani eğlenceli bir müze. Bugün zaten vefat etmesine yakın bir gün ve yani o yüzden bir yoğunluk var.
Evet, çok seven, sevilen bir şarkıcı. Şarkılarındaki sözler çok anlamlı ve zekice. Evet, dinliyorum. Mesela arkadaşım Eşek dinliyorduk. E, ha, Şifayı Kaptın diye bir şarkısı var. O domates, biber, patlıcan diye şarkıları vardı.
Ben bir şey söylemek istemem ama bu müze sayesinde Barış Manço'yu daha fazla tanımış oldum ve başarılarını görmüş oldum.
E, mutluyum. Biraz da üzgünüm. Duygu karmaşası yaşıyorum biraz. E, Tuzla'dan geldim ben buraya. Hani Tuzla'dan gelen tek kişi olabilirim bu arada. Çok seviyorum Barış Manço'yu. Her ölüm yıl dönümünde mezarına gidiyorum. Saçımı uzatmamın sebebi de aslında Barış Manço'dan ötürü. E, İdolüm olarak görüyorum hem sanatçı kimliğiyle hem de kişiliğiyle. E, aslında ben de bir sanatçı adayım. Konservatuvar okuyorum. Oyuncu olacağım. Eğer sanatçı olursam Barış Manço gibi bir sanatçı olmak isterim. E, çok seviyorum. Tam halk bir halk sanatçısı. Halkın içinden biri. Ben Z kuşağı olmama rağmen mesela eski tür müzikler dinlerim. Barış Manço dinlerim. Hiç yeni nesil müzikler tercih etmiyorum. Aslında dediğim gibi hani halkın içinden olması, e, halkı dışlamaması. Yani tam anlamıyla halkın adamıydı ya.
Barış Manço'nun kendi maketini gördük, eşyalarını gördük, giydiği kıyafetleri kadar her şeyini gördük. Hatta orkestrasının eşyalarını, müzik, müzik aletlerini falan da gördük. Hatta orada bir tane televizyon vardı, şarkılarını söylüyordu orada. Çok güzeldi.
Ben de Barış Manço'yu çok seviyorum. Herkesi Barış Manço Müzesi'ne beklerim.
En azından benim gibi yeri bilenler veya hiç bilmeyenler için bir fırsat oldu. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.